TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdayız. İbrahim Usul'la birlikteyim. İbrahim merhaba.
Merhaba Sevde.
Hadi her zaman gibi ABD ile başlayalım. Reytingleri arttırmak için altın ve gümüş biraz sonraya bırakacağım. Önce ABD. ABD tarım dışı istihdam verilerini bekliyorduk. Geldi geçtiğimiz hafta. Verilere göre Ocak ayında tarım dışı istihdam beklentiden iyiydi. Resesyon kaygıları da azaldı bu veriler sonrasında ve Fed'in Haziran'da faiz indirimine gitme ihtimali hafif geriledi. Bunun dışında ABD'de başka ne var? Enflasyon verileri geldi Cuma günü. Sana sorayım nasıl geldiğini. İbrahim, bir de şirket bilanço sonuçları geliyor demiştik. Orada önemli şirket sonuçları var mıydı? Onu da bizimle paylaşabilirsen seviniriz.
Şimdi Sevde, senin de söylediğin gibi tarım dışı istihdam Amerika'da beklenenden iyi geldi. Bunun sonrasında Fed'den Haziran'da faiz indirim beklentilerinin biraz azaldığını gördük. Temmuz'a bir miktar beklentiler sarktı. Ama hala ortada gibi, yani Haziran ya da Temmuz'da Fed'in bu yıl faiz indirimine başlama ihtimali devam ediyor. Enflasyon beklenenin altında kaldı. Yani buna da piyasaların bir miktar olumlu tepki verdiğini görmüştük. Amerika'da bilançolar gelmeye devam ediyor. Genelde bilançoların beklenen seviyede ya da beklenenden biraz iyi geldiğini görüyoruz ama geleceğe yönelik tahminler esasında özellikle teknoloji şirketlerinde çok beklentileri karşılamıyor gibi. Dolayısıyla bilançolardan kaynaklı henüz büyük bir heyecan piyasalarda oluşmadı Sevde. Bu hafta Alibaba'nın sonuçları gelecek. Walmart'ın sonuçları var Amerika'da. Bu hafta da yine bilançoları hem Amerika hem Asya tarafında yine yakından izlemeye devam edeceğiz. Tabii Avrupa'dan gelecek bilançolar da önemli olacak. Dediğim gibi enflasyon beklenenin biraz altındaydı. Tarım dışı da beklenenden iyi bir rakamı gördük Amerika'da.
Diye sorayım. Küresel piyasalar yeni hafta nasıl başladı?
Jeopolitik tarafta esasında stres devam ediyor Sevde. Amerika-İran arasında bu hafta Cenevre'de görüşmeler başlayacak. Ama hemen bir sonuca varılması zor gibi. Rusya-Ukrayna tarafında henüz bir tam böyle görüşmelerde ilerleme yok gibi. Jeopolitik taraf hala stresli. Yani biz bu sene boyunca yine jeopolitik tarafın stres yaratmaya devam ettiğini muhtemelen göreceğiz. Piyasa bu hafta özellikle Cenevre'deki Amerika-İran arasındaki görüşmelere odaklanacak gibi küresel tarafta.
Tamam. Şimdi altın ve gümüşe geçiyorum. Herkes bu kısmı bekliyor muhtemelen. Değerli metallerde güçlü istihdam verileri sonrasında satışlar yaşandı ama hala jeopolitik kaygıların etkisi sürüyor. Senin de biraz önce söylediğin gibi. O yüzden de fiyatlamalarda da hala bunun etkisini görüyoruz. Sana altında ve gümüşte son durumu sormak istiyorum. Gümüşte güçlü bir düzeltme yaşamıştık geçtiğimiz haftalarda. Sonra topladı mı o? Bir de onu sorayım.
Şimdi tabii Sevde, Ocak ayı sonuna doğru hem gümüşte hem altında güçlü hareketler gördük. Tarihi seviyeler test edildi. Sonrasında biraz düzeltmeler yaşadık. Bu düzeltmelerde esasında dolar endeksi de etkili gibi Sevde. Dolar endeksi biraz kuvvetlendi.
Kesinlikle.
Bunun biraz baskı oluşturduğunu takip ettik. Bir de tabii Ocak ayındaki hızlı yükselişlerin Sevde kar satışları vardı. Bu da fiyatları etkiledi. Genel baktığımızda orta vade için hala değerli metallerde yükselen hareket devam ediyor gibi. Biz altın tarafında Sevde 5130 civarında bir direnç olduğunu takip ediyoruz.
Tamam.
Eğer grafiğimizden de bunu görebiliriz. 5130'da kısa vadeli bir direnç oluştu. Eğer önümüzdeki günlerde burayı yukarı doğru zorlayabilirsek, teknik anlamda zorlayabilir, tekrar bir hareketlenme altın tarafında bekleyebiliriz. Gümüş tarafında biraz tabii hareketler daha sert. Yükselirken de Sevde gümüş hızlı yükselmişti.
Evet. Düşerken de öyle oldu.
Düşerken de öyle oldu. Bir de büyük emtia borsaları teminatları artırdılar. Bir de o da tabii fiyatları tabii orada ciddi kaldıraçlı pozisyonlardan kaynaklanan marjin kolları takip ettik.
Margin call oldu değil mi?
Dolayısıyla gümüş fiyatları da tabii altına göre biraz daha şey oldu, hareket sert oldu. Şimdi borsalarda önlem için teminatları biraz artırmış durumda. Bu da tabii dalgalanmayı artırmış durumda.
Şimdi gümüşe bakarsak Sevde grafiğine.
İbrahim bakma. Bakma, anketimizde bakacağız detaylı.
<laughs> Ha, öyle mi?
Seni bir saniye bekleteyim, olur mu?
Tamam. Tamam.
Birkaç saniye.
Ama genel şunu söyleyebilirim. Hani emtialar bir düzeltme yaşadı. Ocak ayının sonuna doğru tarihi seviyeler test edilmişti. Hem dolar endeksi hem de kar satışları, işte bu teminatlardaki ayarlamalar özellikle gümüş tarafında bir düzeltme hareketinin yaşanmasına sebep oldu. Ama hala orta vade için potansiyel var diyelim, burada bırakayım ben.
Evet, tamam. Tamam.
<laughs>
Şimdi yayınlarımızda her zaman anket açıyoruz. Anketlerimizde de ben altın karşısına ne koysam altın kazanıyordu. Bir süredir altının karşısına gümüşü koyduğumda gümüş kazanır hale geldi. Geçen hafta açtığımız ankette de gümüş kazandı. Şimdi gümüşü aslında konuştuk ama ben grafiğin üzerinden yeni destek ve direnç seviyelerinde konuşalım istiyorum. Çünkü herkes gerçekten bunu çok merak ediyor. Gümüş altına karşı bile kazanıyorsa durum ciddi demektir. Şimdi seni detaylı dinleyeyim.
Şimdi Sevde, gümüşte biz bu son yükselişte 120 doların üzerini gördük. Oradan bir düzeltme başladı. Bir kısa vadeli alçalan trend baskısının da teknik anlamda oluştuğunu görüyoruz. Dikkat edersen kısa vadeli göstergeler Sevde aşırı satıma gelmiş ama henüz bir geri dönüş sinyali yok.
Gördüm, evet.
Dolayısıyla biz hani burada bir süre daha böyle taban oluşturma çabasının sürmesini bekleyeceğiz. Hala kısa vade için alçalan piyasa koşulları devam ediyor gibi. Ama böyle grafiğe orta vadeli bakarsak orta vade içinde yükselen trendde henüz büyük bir kırılma yok gibi.
Evet.
Dolayısıyla bu hareket bittikten sonra biz muhtemelen tekrar bir yukarı hareketlenme gümüş tarafında göreceğiz. Hani eğer baskı devam ederse aşağıda destek neresi olabilir? 64 dolar civarında Sevde desteğimiz gözüküyor. 200 günlük ortalama da 52 dolar civarında.
Tamam.
Yukarıda da ilk direnci Sevde 90 dolar civarında bekleyeceğiz. İlk önemli direnci, eğer burayı güçlü bir şekilde yukarı doğru kırabilirse tekrar zirvelere doğru hareketlenme ihtimali var. Dediğim gibi kısa vadeliler henüz geri dönüşe işaret etmiyor ama orta vade için genel yukarı trendde de şu an için önemli bir kırılma olmadığını söyleyebilirim Sevde.
Evet, tamam, anlaştık. Teknik analizlerimize geçelim, sonra da yayınımızı kapatalım. Şimdi teknik analizlerimizde Akbank ve Aselsan'ı soracağım sana. Çünkü aslında BIST 30'u konuşuyoruz, altını, gümüşü detaylı konuşuyoruz. Biraz paylar özelinde gidelim teknik analizlerde istiyorum. Bir Akbank'a bir Aselsan'a bakalım.
Akbank tarafında Sevde dikkat edersen göstergeler olumlu tarafta bir düzeltme yaşamıştık. Sonrasında göstergeler tekrar toparlanmaya başlamış durumda.
Stokastik olumluya dönmüş durumda. Yine MACD tarafı da olumluya dönmüş durumda.
Hı hı.
Hisse fiyatı da bir yükselen kanal formasyonu dediğimiz hareket içinde yükselişine devam ettiriyor diyelim.
Evet, sen çizince belli oluyor her şey.
Düzel Evet, düzeltme sonrasında tekrar fiyat yönünü yukarı çevirmiş durumda. Bir ağırlık var bilgisayarda, o yüzden yavaş çiziyorum.
Hı hı.
Şimdi burada önemli dirençlerden bir tanesini Sevde 93.35'te takip edeceğiz. Daha önce gördüğümüz zirve, eğer bu hareket devam ederse yukarı doğru 93.35'te direnç bulabilir. Oraya dikkat etmek lazım.
Tamam. Tamam.
Eğer aşabilirsek bir üst seviye neresi olur? Bir üst direnç de 98'de. Aşağıda kısa vadeli desteğimiz de 85.40 civarında oluşuyor diyebilirim Akbank için.
Anlaştık. Aselsan.
Aselsan'a bakalım. Aselsan'da tabii yıla iyi başlamıştı.
Hı hı.
Burada da bir düzeltme, kar satışı Aselsan tarafında yaşadık. Henüz tam böyle düzeltme bitmemiş gibi Sevde. Hani dikkat edersen şöyle bir alsalan bir hareket oluşmuş gibi.
Hı hı hı.
Ama göstergeler MACD tarafında evet hani kötüye gidişte durmuş gibi.
Karışık. <laughs> Hı hı.
Göstergelerde henüz tam belirgin bir yön şeyi de yok gibi, sinyali de yok gibi. 310 civarını Sevde direnç olarak takip edeceğiz.
Hı hı hı.
Aşağıda destek nerede olabilir? Bollinger Band'ın alt çizgisi 283 civarında. Orayı da destek olarak takip edeceğiz. Yani yavaş yavaş hani bir dengelenme olabilir. Zayıf yukarı tepkiler görebiliriz ama daha böyle güçlü hareketler için yukarı yönlü 310'un aşılması önemli.
Hı hı.
Aşağıda da dediğim gibi 283 civarı kısa vadeli destek olarak takip edilebilir Aselsan tarafında.
Tamam, anlaştık. Son olarak sana BIST 30'u sorayım. Yeni haftaya nasıl başladı? Sonra da yayını kapatalım.
Borsa İstanbul Sevde yükselişine devam ettiriyor. Yeni haftaya da piyasa iyi başladı. Bugün de bir miktar kar satışı var ama genel anlamda piyasada yükselen momentumun şu an için korunduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Biz %350 dolar ihtimalini takip ediyoruz endekste.
Tamam.
Bu ihtimal şu an için genel anlamda devam ediyor gibi.
Hala masada bu ihtimal.
Evet, masada.
Evet. Geçen hafta da böyle demiştik.
Evet. BIST 30 tarafında da Sevde dikkat edersen 16.000 civarında bir kısa vadeli direnç oluşmuş. Çok kuvvetli bir seviye değil. 16'yı aşabilirsek yukarıda 16.800 civarı hedef olabilir veya diğer bir direnç olarak takip edilebilir. Aşağıda destek nerede? 20 günlük ortalama 15.000 civarına yaklaşıyor. Kısa vadeli <clears throat> yükselen trend çizgisi de 15.200 civarında. Yani 15.200 bölgesini de destek olarak söyleyebiliriz Sevde.
Anlaştık. Tamam. Hadi yayını kapatalım artık. TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdaydık. Ben İbrahim'e yorumları ve yardımları için tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın lütfen diyorum. Çünkü bildiğiniz gibi hem yeni dayanak varlıklardan web sitemiz üzerinden haberdar olabiliyorsunuz. Hem de kamuyu aydınlatma amaçlı yayınlanan bütün duyurular web sitemizde yasal dokümanlar sekmesinde oluyor. Burada işlem sıraları kapatılacak varantlardan itfa fiyatlarına, satış kotasyonu verilemeyen varantlara kadar birçok kamuyu aydınlatma amaçlı yapılan duyuru yasal dokümanlar sekmemizde. O yüzden lütfen web sitemizi ziyaret edin. Böylece varantlarımızı da incelemiş olursunuz bir taraftan. Ben herkese iyi haftalar diliyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere.